Ey Rutte, sen seçimi birinci parti olarak almış olabilirsin. Ama bilesin ki Türkiye gibi bir dostunu kaybettin.
Hollanda seçimlerini değerlendirdi. Rutte'nin Yıldırım'a yemek yiyelim teklifine yanıt verdi.
Efendim, seçimden sonra başbakanla bir yemek yiyebiliriz. Bizde öyle bir başbakan yok. Geç o iş.
Avrupa'nın Türkiye'den korktuğunu söyledi Cumhurbaşkanı.
Türkiye'deki halk oylamasından bu Avrupalılara sesleniyorum. Size ne ya? Çatlasanız da patlasanız da on altı Nisan yeni bir sistem.
Avrupa Adalet Divanı'nın başörtüsü kararını da gündemine aldı. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Geri kabul anlaşması üzerinden res çekti.
Haçlı Hilal mücadelesini başlattılar. Başka bu niza olamaz. Geri kabul diyorlar. Ne geri kabulü ya? Geç onları, geç.
Almanya Başbakanı Merkel de hedefindeydi. Merkel'in bir isteğini anlattı. O istek bir ajan teröristle ilgiliydi dedi.
Bir ajan teröristi Alman rezidansında bunlar saklıyor. Sonunda mahkemeye çıktı. Tutuklandı. Neymiş? Alman vatandaşıymış. Ne vatandaşı olursa olsun.
Avrupa'dan sonra sıra C H P liderine geldi.
Önce bir haddini bil. Ve kendi cumhurbaşkanına durup dururken hakaret etme, saygısızlık etme. İhanet çizgisine varan ana muhalefetin başındaki zata on altı Nisan'da dersini veriyor mu?
Erdoğan kendimize uygun bir yönetim modeli getiriyoruz dedi. Türk tipi başkanlık olarak adlandırdı.
Milli Demokratlar Cumhurbaşkanlığı sisteminin yanında, bölücüler ve dış güçler ise karşısında yer alıyor.
Şaşkın millet.